Burada burada.
A'ya. Nice. Spike.
Ya.
A'da düştü.
Biri C'de.
Spike sende.
Diğeri de B'de.
Son 30 saniye. Yakıştı. Bir düşman kaldı.
40 vurdum ona.
Ben de 19 vurdum.
Tek tabanca.
Eline sağlık. Opim var, opim var. Şeyde öldüğüm yerde.
Şahane.
Ya yemin ederim yanlışlıkla space bastım. Yemin ederim.
Yakın alabilir. Sol yakın yok.
Koş koş koşarak. Ya. Delireceğim kanka, delireceğim ya.
Heaven'da, Heaven'da, Heaven'da.
<laughs> Oo, sıyıracağım artık kafayı ya.